Evet dostlar, bu videomda yılbaşından beri halka arz olan hisselerin genel bir performansı ve grafiklerine bakarak da direnç ve desteklerini hemen tekrar hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Koza Polyester CVK'da biraz direnç destek zor. Çünkü bunlar da sadece ne diyeceğiz? Arkadaşlar ortalama 4 ile 14 arasında bir tavan serisi yakalama şansı var. Bununla ilgili arkadaşlar riskli tarihleri de zaten bir önceki videomda bakarsınız. Koza Polyester CVK madencilik olarak bakarsınız. Burada riskli tarihleri de söylemiştim. O videoda kontrol edersiniz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman neler gözüküyor? Mesela şöyle bakalım. ONSCM arkadaşlar son bir aydaki performansı 21.14 zararda. SDT Uzay arkadaşlar. Şöyle diyelim, en çok zarar edenler hangileri? SDT Uzay, Söke ve Göknur arkadaşlar son bir aylık periyotta. Peki haftalık periyotta baktığımız zaman ONSCM arkadaşlar, Eksun ve Akfen haftalık periyotta da şu aşamada en çok zararda olan hisseler. Ki burada arkadaşlar bakın ONSCM'in de 14 tane tavan yaptığında unutmayalım. Yani şu aşamada arkadaşlar aslında kardan zarar yapıyor. Öyle diyelim. Ha tabii tepeden aldılarsa insanlar farklı bir şey ama kardan zarar şu aşamada yapıyor. Hemen bunların şeyine bakalım. Destek ve dirençlerine, hatta gözümüze batan durumlar varsa da bunları bir değerlendirelim. Evet dostlar, şimdi bakacağımız zaman direnç ve desteklerden ziyade RSI endeksi ve baktığımız zaman fiyat endeksi arasındaki bir bağlantıya dikkat edeceğiz. Burada özellikle pozitif uyumsuzluğa dikkat çekmek istiyorum. Pozitif uyumsuzluktan kastım arkadaşlar bilmeyenler için hemen hızlıca anlatacağım. Sonra hisseleri bu yılbaşından beri halka arz olan 10-12 tane hisse arkadaşlar hızlıca bir anlatacağım. Bakın şimdi arkadaşlar ilk önce fiyat çizgimize bakalım. Fiyat çizgimiz dip noktası arkadaşlar bakın burası. Buraya maviyle çizelim. Bakın burası önemli. Bu elimizin altında bulunsun. Yani aşağı doğru bir trend, aşağı doğru bir eğilen bir çizgimiz var. Bu bir. Hemen arkasına arkadaşlar RSI endeksimizi açıyoruz. Fiyatımızı kapatıyoruz rahat anlayabilmeniz için. Şimdi burada arkadaşlar bakın kırmızı olan da RSI endeksimiz. Bakın şunun dip noktasından da çıktığımızdan bunu da siyah yapacağım daha rahat böyle gözümüze batsın diye. Şimdi bakın ne yaptı arkadaşlar? Kırmızı çizgimiz arkadaşlar aşağıdan yukarıya doğru yükselirken baktığımız zaman da fiyat çizgimizde arkadaşlar yukarıdan aşağı, yani birbirine zıt çarpı işareti oluşuyor arkadaşlar. Bakın fiyat aşağı inecek, RSI çizgimiz yıkacak. Bu pozitif uyumsuzluktur bunun ismi arkadaşlar. Yani yukarı yönlü hareketlerde arkadaşlar %90 tutuyor bu, onu söyleyeyim. %10'luk %15'lik bir payımız var. Yani %90 dediğim zaman ölçülmüş bir şey değil. Büyük bir çoğunlukla daha genel bir kavram kullanalım. Büyük bir çoğunlukla arkadaşlar yukarıya bu hareket işe yarıyor. Onu söyleyelim. Ve baktığımız zaman bu saatlik grafik özellikle bunu da belirttikten sonra ONSCM'in bu anlamda yukarı yönlü bir hareket büyük ihtimalle oluşma imkanı var. Bunu söyleyelim arkadaşlar buradan. Ve gelelim hemen baktığımız zaman SDT uzaya. Bakın SDT uzayda da son harekette benzer bir durum var. Bakın hemen şuradan fiyatı kapatalım. Bakın buradan arkadaşlar yukarı yönlü bir hareketimiz var. Evet, güzel. Hemen fiyatı açıyoruz. Fiyat ne yapıyor aynı dönemde? Fiyat da arkadaşlar aşağı yönlü bir hareket izliyor. Bakın biri yukarı giderken RSI endeksimiz fiyatımız da aşağı gidiyor. Bakın 10 SCM'de ve SDTR'de pozitif uyumsuzluk var diyelim.
Soke'de de aynı şekilde arkadaşlar saatlik grafiğimizde. Soke'de baktığımız zaman şunu biraz daha şöyle yapalım. Evet bakın arkadaşlar. Var mı ondan da emin değilim de var dedik ama arkadaşlar burada çok ciddi bir hamle yok açıkçası. Yani şöyle bakalım. Evet, Soke'de herhangi bir pozitif uyumsuzluk yok. İkisi de yukarı yönlenmede. Burada şu aşamada şu kısma kadar baktığımız zaman 3. Nisan ayı itibariyle baktığımız zaman herhangi bir pozitif uyumsuzluk yok. Tapdi Oksijen'de arkadaşlar bir pozitif uyumsuzluk gözükmüyor. Astor'a baktığımız zaman Astor'da da arkadaşlar bir pozitif uyumsuzluk gözükmüyor. Bunlar zaten trend olarak yukarı yönlü gözüküyor. Maçkolik'e baktığımız zaman Maçkolik'te de arkadaşlar şu aşamada bir pozitif uyumsuzluk gözükmüyor diyelim. Ve gelelim Bülbüloğlu Vinç Sanayi arkadaşlar. Burada da herhangi bir pozitif uyumsuzluk şu aşamada gözükmüyor diyelim. Ve Göknur Gıda Enerji'ye baktığımız zaman arkadaşlar burada da fiyat aşağı iniyor ama son kısma baktığımız zaman son kısma sadece bu yukarı çıkarken burası da yukarı çıkıyor arkadaşlar. Burada da net bir pozitif uyumsuzluk şu aşamada gözükmüyor diyelim. Ve gelelim arkadaşlar Akfen Yenilenebilir Enerji'ye. Bakın burada pozitif uyumsuzluk arkadaşlar çok rahat da gözüküyor. Bakın şöyle yapalım hemen bunu diğer grafikle karıştırmamak için kırmızı yapacağım arkadaşlar. Bunu daha rahat görün. Bakın alt taraftan yukarı doğru giden bir fiyatımız var arkadaşlar kabaca. <clears throat> Peki fiyat nereye gidiyor arkadaşlar? Fiyat da aşağı doğru gidiyor bakın. Kırmızılara baktığımız zaman fiyat aşağı gidiyor. RSI'miz yukarı çıkıyor. Peki baktığımız zaman Eksun'da arkadaşlar Eksun'da şu aşamada bir pozitif uyumsuzluk kısmen de olsa var arkadaşlar ama net bir tutumu şu anda daha sergileyemediği için çok da bizim için bir şey ifade etmeyecek gibi gözüküyor. Çünkü bir dip çalışması da yapması lazım. Aynı zamanda dip çalışması da yapmıyor. Evet bir pozitif uyumsuzluk gözüküyor ama daha dip çalışmasını tamamlamış yok. Şu anda böyle bir görünüm yok. CVK Maden'le Kopol'a gelelim arkadaşlar. CVK Maden'le Kopol'da hemen günlükten bundan da basitçe bir şeyler anlatayım. Daha önceki videolarımda anlattım ama arkadaşlar şöyle diyelim. Bakın burada kontrol ettiğimiz zaman gerek SDTR gerek ONSCM arkadaşlar bunların hepsini kontrol ettiğimiz zaman yukarı yönlü hareketler var gözüküyor. Şimdi baktığımız zaman SDTR'de ne gözüküyor? SDTR'de ve ONSCM'de 14 tane ONSCM'de 14 tane tavan gözüküyor arkadaşlar. Buradan baktığımız zaman arkadaşlar 14 tane tavan serisini yakalamış. Zaten en şanslı arkadaşlar ONSCM, onu söyleyelim. En şanssız olan da arkadaşlar ilk başta Tapdi Oksijen arkadaşlar 1, 2, 3, 4. tavandan sonra arkadaşlar aşağı doğru kırmış ama bakın tekrar yukarı çıkmış. Sadece tavan yönünden şanssız. Hissenin açılışıyla kapanış arasında yüzde yani 2 kata yakın bir potansiyel var gözüküyor. Söke'ye baktığımız zaman Söke'de arkadaşlar 7 tane civarında gözüküyor ve şu anda aralıklı olarak devam eden bir yükseliş hareketi var. Astor'a baktığımız zaman Astor'da 7 taneden sonra arkadaşlar aldı başını gitti. Yani yaklaşık olarak da halka arzdan 13 iken arkadaşlar baktığımız zaman son ne oldu? 70'e kadar çıkmış gözüküyor. Maçkolik'te arkadaşlar benzer 7. tavan. Bülbülsan Vinçoğlu Sanayi'de arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tavandan sonra arkadaşlar tekrar bir düzeltme ve tekrar yukarı. Göknur Gıda'da da benzer bir durum oluşabilir mi? Önümüzdeki günlerde göreceğiz arkadaşlar. Akfen Yenilenebilir Enerji'de benzer durum oluşabilir mi? Oluşabilir arkadaşlar. Eksun Gıda'da da benzer durum oluşma ihtimali var. Ve CVK Madencilik'te arkadaşlar Koza Polyester'de benzer durum olma ihtimali oldukça fazla. Ki zaten arkadaşlar CVK Madencilik'le Koza'la ilgili videomu bakarsınız. Bunların daha ayrıntılı kıyaslamalarını yaptım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.